Hello, how are you?
<laughs> I am okay. What about you?
Hello, how are you?
Tamam da teşekkür ederim dedim.
I'm good.
Sen nasılsın dedim. Sen de diyeceksin ki ben de teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Hello, how are you?
Hayır, önce bir arkadaşlara tam normal bir merhaba de, ondan sonra konuş İngilizce konuşacaksan.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Hello, how are you?
Nereye gidiyoruz biz?
How are you?
I am okay.
Okay, why?
<laughs> Hoşuna gitti senin bu İngilizce işi ha Elif?
Hello, how are you? Hi, my
Şu İngilizce kitabıyla da bir video yapalım da arkadaşlara da gösterelim onu.
İngilizce var kitap.
Açtık ya. Açmadık mı biz onu ya?
Açmadık.
Ana açma. <laughs> Daha sana da göstermemişiz. Geldi ama o İngilizce kitabı.
Filipçik sürpriz.
<laughs> Sana sürpriz vardı bir tane. Tüh bak şimdi söyledim yanlışlıkla. Nereye gidiyoruz biz? Biz yukarıdaki parka gidiyoruz arkadaşlar.
Yukarı. O da yok park.
Orada var var.
Yok.
Orada evet çadırlar madırlar var böyle değişik. Oraya gidiyoruz.
Bu park, o zaman bu park değil.
Senin hatırlamıyorsun. Biz daha önce gelmiştik buraya. Hadi gidiyor muyuz?
Evet.
Çıkıyor muyuz?
Evet.
Elif sen onları niye örttün peki? Gözleri görmüyor hiçbir şey onların. Açsana.
Çok soğuk.
Soğuk olur mu canım? Değil soğuk. Aç aç. Hadi. He. Sadece hayır üstlerini değil canım. Sadece yüzlerini aç yeter. Ört üstlerini. Sadece yüzleri açık kalsın. Nefes alsınlar ya. Sen kapatmışsın tamamen. Hadi. Göstereyim. Dur arkadaşlara da göstereyim bak. Bak bak bak. Orada belki milyon tane var. Belki milyon tane balık. Gördünüz mü?
Evet.
Ben görüyorum ya şimdi. Anam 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 anam. Ta nereye? Belki 3 metrekare yer kaplıyorlar. Bak şurada da varlar. Çok küçük küçük ama çok fazla sayıda. Buradan nasıl geçeceksin?
Hayır.
Cürt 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 cürt. Dur yardım edeyim ben.
Orada.
Çıkıyor muyuz yukarı?
Evet.
İyi hadi çıkalım bakalım. Cürt cürt.
Çok yavaş.
He?
Çok yavaş.
Çok yavaş.
Şimdi nasıl?
Merdivenden olmaz. Buradan kenardan çıkalım bence. Hop, merdivenler baksana. Taş tarihi eserden kalma merdivenler. Taş merdiven çok güzel.
Orada başka yol var.
Orada başka yol var evet. Biz neredeyiz şimdi?
Bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bilmiyorsun? Kemer'e geldik ki Kemer'deyiz.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi Kemer'deyiz. Kemer'in Yörük Parkı'ndayız değil mi? Burası ne? Yörük Parkı. Anam gidiyor. <laughs> Araba gidiyor geri geri. Oo, bak burada da yatları yapıyorlar herhalde Elif. Çok güzel. Hadi. Hadi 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 çıkalım. <laughs> Düşecek aşağıya. Kızım kayıyor kayıyor yapma. Dur şurayı da göstereyim bir arkadaşlara. Çok güzel arkadaşlar burası. Biz çok beğendik. Değil mi?
Bakar mısınız? Manzara harika.
O da var kafa bir tane.
Nerede?
O da ama
Yok, orada kafe yok kızım. Belki önceden varmıştır ama şu anda yok. Burada liman şey var sadece, marina, liman. Hadi. Ama bak senin şimdi gidecek, seninki düşecek geri geri. Nasıl hayır?
var.
Hop gidiyor. <laughs> Bak bu ne biliyor musun?
Hayır.
Bu ne? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Ne bu? Evet diyorsun. Bu bulguru un yapmak için.
Yapma.
Evet, burada bunun içine böyle buraya atıyorsun şeyi. Bulgur, nohut, neyi böyle öğüteceksen. Ondan sonra buradan böyle çeviriyorsun. Bu dönüyor.
Boya.
Evet ama çok ağırdır o. Senin çevirebileceğin bir şey değil. Ağırdır o. Ondan sonra o döndükçe altındaki şeyleri öğütüyorsun. Anladın mı? Dur. Hop. Dur bakayım. Yörük Parkı'nda ne varmış? Yörük. Yürük. Türktür. Yörük sözcüğü öz Türkçe yürümek kelimesinden türemiştir. Özü soyu geçmişi Orta Asya'dandır. Geçim kaynağı hayvancılıktır. İnsanımız geçim kaynağı olan hayvanını ve onu besleyen doğayı öylesine sevmiş, onlarla öylesine bütünleşmiştir ki bu sevgi dolu anlama, bu coşkulu kavrayış Türk'ün bütün dünyaca kabul edilen, takdir edilen insan sevgisini, misafirperverliğini doğurmuştur. Evet arkadaşlar, Yörüklerin en büyük özelliği çok yürümeleri, çok gezmeleri, yazın farklı yerde, kışın farklı yerde yaşamaları. Değil mi?
Baba.
Bu da, aa, evet. Bak önceden böyle su varmış. Bu da aile çadırı diyor. Oo, baksana ne kadar güzel yapmışlar.
Evet, o da bebek var.
Aa, bebek de var. Dedeyle nine var. Bak arkada bir tane gelin var, değil mi? Gelinin sırtında da bir tane bebek var. Arkadaşlar görünmüyor. İçerisi çok karanlık ama çok şık olmuş. Tam bir yörük çadırı. Tam bir yörük çadırı gerçekten.
Ben bu bebek.
Çok güzel olmuş. Kıl çadır, kıl. Kıl çadır bu. Soğuk geçirmez, su geçirmez.
Oyuncak bebek. Bu oyuncak bebek.
Evet, oyuncak bebek koymuşlar. Ama dedeyle nine, işte gelin çok güzel olmuş. Gel hadi. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Uzun uzadıya okumayayım size. Siz pause yapıp okuyabilirsiniz. Aile çadırı nasıl yapıldığını falan yazıyor herhalde burada. Bu da yörük arabası herhalde. Burada da Elif'in arabası var. O ne? Dokuma çadırıymış. Bu çadırda da herhalde şey yapıyorlar. Bitkilerden ve bitki köklerinden elde ettiği boyalarla hayvanın kılını, yününü yaşadığı atmosferden yeni doğanın beslendiği hayvanın esinlenerek aldığı ve yaşam emri motifleri. Yani nasıl dokuma yaptıklarını anlatıyor. Arkadaşlar bunu da siz okumak isterseniz pause yapıp okuyun lütfen. Ben uzun uzadıya okumayayım.
Bak.
Aa, halı dokuyor bak yörük kızı. Annesiyle şeyde
Kim bu kızım?
ne, çarık mıydı bunlar ya? Şeyde ip.
Kim yavru kızı?
Yörük kızı bu işte. Bunlar yörükler, evet.
Pembe.
Yörüklerin ortamını bak, arkada halı tezgahı var. Burada halı tezgahı var. Şurada kilim tezgahı var. Kilim bak orada dök. Bunlarda da ip şey yapıyorlar. İplerini hazırlıyorlar halıların falan. Efendim?
Ne bu? F var.
Et.
F.
Ev.
F. F. F.
Ha, burada da var bir tane çadır.
Ne bu da var? F.
Bakayım, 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 bakayım.
Ben çok merak.
Bu da gerdek çadırı diyor. Örf ve adetleri köklü olan yörüklerde evlilik çok kutsal bir müesseseydi. Arkadaşlar okumak isteyenler için ben gene böyle yapayım. Uzun uzadıya okumayayım. Siz
Bak.
çok güzel ya. Her şey tamamen doğal hazırlamışlar. Harika. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Arkadaşlar Kemer'e yolunuz düşerse gezin burayı da. Biz daha önce gelmiştik. Şimdi ikinci defa geliyoruz.
Tane.
Hı? Gel şu aşağıya bakalım, aşağıda ne var?
Kimmiş hemen?
Babacığım koparma, koparma. Koparma, gel.
Sana bak.
Gel bakayım şuradan bakalım aşağıya. Şu Kaan'ı galiba değil mi? Bu Kaan'ı arabasının şeyi. O demin az önce gösterdiğim araba. Güzel değil mi Elif?
Evet. Burada kafa var.
Evet. Hadi gel çıkalım şöyle yukarıya doğru bakalım başka neler var.
Bak Amerika başka.
Hı hı. Orada da oturabilirsin eğer istiyorsan.
Evet başka bak.
Bunlar da galiba Kaan'ı arabaları için olan şeyler. Hadi çıkalım. Çok güzel yapmışlar.
O da var bir tane daha var.
Aa bak burada bir tane daha var bak. Çadır daha var, bir çadır daha var. Gel oraya da bakalım. Bak bunlar da hep eski malzemeler. Görüyor musun? Bak bu kapan, bu kapan.
Kapan.
Evet. Bunu böyle kuruyorsun. Sonra buraya işte varsa oralarda kurt, tilki, onların ayağı sıkışıyor, gidemiyor daha uzağa. Şu ne? Bu da herhalde deminki o çakrık mı deniyor onlara, ne deniyorsa ip yapmak için.
İstanbul.
Yavaş yavaş. Ha bak bu eski demircilerin kullandığı körüklü şey. Ay elleme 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 elleme. Burasında tam yörük mutfağı yapmışlar Elif. Kolay gelsin ablacığım, kolay gelsin. Anam anam anam. Bakar mısın ibriklere yukarıda? Çok güzel ya. Harika.
Heh. Kedi kendine, <laughs> evet, kedi gerçek kedi.
Gerçek kedi.
Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle.
Onu seveceğim.
He? Kanıya bak, kanıya. O da zaten kendini sevdirecek. Baksana nasıl yattı.
Bu ben seveceğim.
Dişi mi bu? Hamile mi? Sen ne güzel bir şeysin sen.
Bu ben seveceğim.
Bilmiyorum, anneye sor babacığım, bana sorma.
Bu ben seveceğim.
Var mı yanında mendilin? Ha, varsa hadi sev. Sen ne güzel bir şeysin sen.
Bunun için bu açıklamak o.
Anam, anam. Anam, anam, anam. Bak zaten seni sevdirmek için. Hayır, üstüne çıkma, üstüne çıkma kızım. Sakat bu, sağlam değil çok. Sevdirmek için bak yattı. Görüyor musun nasıl uzandı hemen aşağıya? <laughs> Çikin.
Çok güzel. Bak orada daha kedi var, beyaz siyah.
Evet, daha var kedi. Gel biraz daha gezelim. Sonra gözleme yiyelim. Kaçma kaçma, gel gel, gitme. Tamam, biz gidiyoruz. O hayır, o çatal değil o. O çatal da o saman atmak için çatal.
Çatal.
Hadi gördün.
Çatal, çatal.
Saman atmak için çatal. Hadi çıkalım bakalım, şöyle biraz daha dolaşalım. Evet bak, burası da yörük çadırı. Aslında burada da oturabiliriz. Bey çadırıymış bak. Yörüklerin toplu olarak yaşadığı her yörük topluluğun bir lideri olurdu. Bey çadırı. Çok güzel. Ha?
Tamam.
Bak tepsilere bak, tepsilere. Bak bak kanıya bak, kanıya. Onun önüne öküzü bağlıyorlar. <laughs> Gidiyorlar öyle.
Orada var sapa.
Ne var?
Sapa.
Hayvanat bahçesi diyeceksin. Zoopark demeyeceksin.
Orada sapa.
Zoopark İngilizce. Ha, Rusça'da da zoopark değil mi? Burada bir şey yok kızım. Burası boş.
Aa, orada sapa.
Burada değil, orada var.
Aa.
Ha bak, burada bir tane daha kanı var.
Evet. Orada sapa. Sapa.
Yavaş yavaş kızım, koşma. Düşersin. Arkadaşlar biz çok beğendik burayı. Değil mi Elif? Bak bir kanı da burada varmış. İyice eskimiş artık, çürümüş. Anam, kuzulara bak. Kuzulara bak Elif.
Evet.
Lan gelin bakayım buraya.
B.
Gelin bakayım.
B. B.
Gel öbür tarafa geçelim Elif.
B. O, orada başka bir şey var burada.
Bir kanı da burada var.
O bak.
Evet.
Ya.
Kanı. Dirgen miydi bunun da ismi? Dirgen galiba şurada.
Bak. Kaç tane.
Bakayım kaç tane. Oo, bir sürü tavuk var.
Evet.
Yumurtaları var mı? Yumurtlamışlar mı? Aa, keklikler de var bak.
Evet.
Anam, tavşan da mı var burada?
Nerede?
Burada tavşan. Tavşan değil mi şu alttaki? Evet, tavşan var bak burada altta. İçeride.
Ben görmüyorum.
Sen görmüyorsun.
Aa, gördüm.
Gördün mü?
Beyaz. Beyaz ya.
Bak bu tavuk herhalde ya, civciv yapmış. Öyle ses çıkarıyor. Grup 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 diyor. Civciv sesleri nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence bunun civcivleri var. O civcivler bir delik bulup çıkmışlar. <laughs> Annesi burada kalmış. Anladınız mı?
Evet.
Bebekleri gitmiş Elif bunun gezmeye. Bir yerlerden çünkü sesi geliyor. Anne burada kalmış. Onun için bu anneyi ayırmışlar böyle.
Bak gülüyor.
Neyi görüyorsun?
Güldüm bir tane.
Civciv mi?
Evet.
Evet, bunun kesin civcivleri var.
Güldüm.
Civcivleri olan tavuklar böyle ses çıkarır.
Güldüm güldüm bir tane.
Aa evet, orada bak, ben size dedim. Gördüm. Gel gel, korkutma.
Ama o burada geliyor.
Hayır kızım, alamazsın onu. Bir kere annesi çok kızar zaten.
Neden?
Bak şimdi gelecek, çıkarken bulmuşlar yer, şimdi geri gelecek yer bulamıyorlar. <laughs> Gördün mü? Bak anne nasıl telaşlandı. Gel hadi gidelim biz, gel gel.
O da bir tane kuş.
Bak bak burada, bak burada Elif. Gel bak bu tarafta. Ama koşma koşma koşma, korkutma.
O da
Gitti, geriye gitti. Gel hadi. Gel babacığım. Şöyle bakalım yukarıya da.
ben bak ne ben aldım.
Ne o? Ha. Kanat mı buldun? Hadi. Oo Elif. Bakar mısın az önce gezdiğimiz yer? Hii, anam anam anam. Bu biz en tehlikeli yerdeyiz. Bak bizim altımız boş.
Evet.
Bak var ya, burası çökse burası gidecek. Bak dibini göremiyoruz, görüyor musun? Burası böyle içine doğru gidiyor. Çok tehlikeli burası. Gel Elif. Gel geri gel. Geri gel. Çok sakat. Gerçi bu ağaçlar koruyordur. Belki kökleri bu tarafa doğru geliyordur ama sakat yani. Altı boş çünkü. Bak kanıya bak Elif. Bir tane daha kanı. Bak. Bu da başka bir tane kanı.
Bak.
Evet, bu önceden işte çeşmeler böyle su akıtırlarmış. Bak oradan su içerlermiş insanlar.
Bu aynı gibi telefon.
<laughs> Evet, telefon gibi, evet, bravo sana.
Alo, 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 alo.
<laughs> Alo alo alo.
Alo. Bu bir de aynı gibi.
Evet, aynı telefon gibi. Bak kuşlar için ev yapmışlar oraya. Gördün mü yukarıda?
Evet.
Hayır, nereye? Evet bak görmedin ki. Evet, gördün mü?
Evet.
Bir tane de burada var. Aman Allah'ım.
Oy, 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 oy.
Bakar mısınız? Hayır, ben normalde korkmam ama altı boş, altı. Yani dümdüz gitmiyor. Böyle içeri doğru boş, boşluk yani. Şunun altı boş. Bastığınız yerin altında bir şey yok.
Aa?
<laughs> Kesinlikle normal değil. Bak kuş yuvası yapmışlar Elif buraya da. Ama manzara çok güzel. Manzara çok güzel. Hadi dönelim mi?
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar biz çok beğendik burayı. Eğer gelirseniz Antalya'nın Kemer ilçesine Yörük Parkı'nı gezin. Güzel bir yer burası. Biz beğendik. Biz Kemer'i zaten çok seviyoruz. Çok geliyoruz Kemer'e. Onun için buraya da ikinci defa geldik değil mi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Böyle bir kocaman bay bay.
Bye bye.